Herkese merhaba. Haftanın son programında birlikteyiz. Serbest Atış'a hoş geldiniz. 5 Ocak Cuma. Cuma günü adet olduğu üzere sizden gelen yorumlara, sorulara bakıyoruz. Hızlıca hemen başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Ben şahsen ekonomi bozulunca artık bu millet uyanır ve kesinlikle Erdoğan iktidardan eder diye düşünmüştüm. Bu millet ekonomi bozulunca sanki Erdoğan daha çok sahiplendi. Bunun sebebi sizce nedir? Zor sorulardan bir tanesi. Türkiye ile ilgili yorumlarda işte gazetecilerin olsun, düşünenlerin, aydınların en çok yanıldığı alanlardan bir tanesi de ekonomi oldu. Ekonomi bozulunca insanların iktidarı terk edeceği düşüncesi vardı. Bu son seçimlerde gerçekleşmedi. Bunun sebepleri var. AKP'nin ilk dönemlerinde hatırlarsanız büyük bir ekonomik krizden sonra gelmişti. 2001 krizi ve insanlarda artık koalisyonlara karşı da büyük bir antipati vardı. İşte o koalisyon pazarlıkları, kötü yönetim. Tek parti iktidarı olumlu bulundu ve ekonomik dipten yukarıya doğru çıktığı için de ekonomik bir gelişme vardı. İnsanlar buna destek verdiler. O dönemlerde işte o ideolojik tartışmalar, 367 meselesi, AKP'nin kapatma davasının açılması, onun dışında başörtülü diye eşi başörtülü olduğu için Cumhurbaşkanı olamaz tartışmaları, bunlar tabii kitlesini etkiledi, kitlesini kaynaştırdı. O yüzden tabanda bir destek oluştu. Çok farklı kitlelerde ya yeter artık işte 28 Şubat yaşandı. Türkiye çok büyük bedeller ödedi. İnsanlar tepkiseldi. Onun dışında ekonominin bozulduğu dönemlerde neden destek verdiğini düşünürseniz, birincisi Tayyip Erdoğan kendi kitlesiyle muslukları açtı. Biz hep İstanbul büyük şehirler düşünüyoruz ama Anadolu'yu baz aldığınızda gerçekten milyonlarca insan sosyal yardımlarla geçiniyor ve Anadolu'da bazen bu önemli bir rakama tekabül ediyor. Diğeri önemli nedenlerden bir tanesi, yine o kısır döngüye geleceğiz. O talihsizliğimize geleceğiz. İnsanların büyük bir çoğunu, Erdoğan'a oy verenleri kastediyorum. Muhalefet geldiği zaman çok daha iyi yönetecek şeklinde bir algı yok. Kabul edelim. Tamam bu hırsız ama muhalefet de hırsız. O yüzden ikisi de çalıyorsa bari en azından bu bizim paramızı veriyor diye düşünüyorlar. İnsanları fakirleşti. Sadakaya muhtaç etti. Sadakayı da veriyor. Geçmiş programlarda vurgulamıştık. Fakirliği yönettiği sürece, yani bu fakirliği çevirdiği sürece Erdoğan hala kitlesinden oy almaya devam edecek. Erdoğan bu ekonomi işini oldukça önemsiyor. Yani hani tencere iktidarı devirirdi diye son seçimde biliyorsunuz itirazlar vardı. Bence Erdoğan bunun farkında. Tencere iktidarı da devirir. Ama işte anlattığımız sebepler var. Eğer öyle olmasaydı Mehmet Şimşek gibi arkasına ana avrat sövdüğü, hırsız dediği, yani gök kubbede bütün küfürler ettiği adamı başa getirmezdi. O yüzden ekonomiyi Erdoğan önemsiyor. Böyle kutuplaştırma, din, Kürt düşmanlığı, böyle din, laiklik tartışması olmadan iki seçime gidildi Türkiye'de. Bir 7 Haziran seçimleriydi. Orada Cumhurbaşkanlığında işçilik anayasa çoğunluğunu arıyordu. Başka bir söylemleri vardı. O seçimlerde AKP çoğunluğu kaybetti. Daha sonra biliyorsunuz kan döke döke tekrar 1 Kasım'da iktidarı geri aldılar. Diğer ikinci seçim yerel seçimler. Son yerel seçimlerde İstanbul ve Ankara'yı kaybetmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi de ekonomiydi. Onu da unutmayalım. Ekonomiden seçim mesaj veriyor aslında seçmen. Ama Erdoğan Türkiye'deki siyasi aritmatiği de değiştirdi. MHP'nin desteğini unutmamak lazım. O rant kapılarını MHP'yi de açtı. Eğer bugün MHP olmasa Erdoğan iktidarda değil. Bir de ben tarihe geçmesi adına ısrarla hep vurgulayacağım. Türkiye'deki seçimler meşru değil. Türkiye Cumhurbaşkanlığına geçtiği referandum oylaması da hileli bir referandumdu. Aslında Türkiye hiçbir zaman Cumhurbaşkanlığı sistemine de geçmedi. Yani diyeceksiniz ki ya Atalan Üsküdar'ı geçti. Öyle ama tarihe not düşmek adına bunları da vurgulamak lazım. Deriz. Az çok cevap verebilmişizdir. Çünkü zor bir soru. Galiba Anayasa Mahkemesi'ni kapatacaklar. Gidişat onu gösteriyor. Yok. Anayasa Mahkemesi'yle hiçbir sorunu yok. Bakmayın son Can Atalay Yargıtay tartışmalarına. Bu gerilimden keyifli bile olabilir. Dün programda göstermiştik. Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri zaten yakında Abdullah Gül'ün atadığı 3 kişinin görev süresi Mayıs'ta bitecek. Kendi adamlarını atayacak. İşte mahkemeler varmış, işte Türkiye'de yargı işliyormuş izlenimi vermek Erdoğan her zaman işine gelecek bir şey. Hele hele şimdi tamamen kendi kontrolünü zaten öyleydi de iyice hemen hemen her üyesini kendisi atadığı bir Anayasa Mahkemesi Erdoğan için çok daha bir görev ifa edecek. Rejim zaten kendi muhalefetini oluşturmadı mı? Evet. Halen daha muhalefet ne yapacak ya da şu muhalefet lideri şunu demiş gibi haberleri yapmak vakit kaybı değil mi? Şöyle haberleştirme adına bu bizim görevimiz. Neticede 14 milyon oy almış ana muhalefet partisi lideri bir şey söylüyor. Bunu yapacağız, duyuracağız. Ne kadar ciddiye alınır, muhalefet ne kadar şey olur, sizin ikna eder, o ayrı bir şey. Ama bunun haber yapılması görevimiz, evet. Ama dikkat ederseniz özellikle bizim platformlarda, muhalif platformlarda muhalefetle alakalı yapılan haberlerin çoğu zaten eleştirel. Zaten muhalefete muhalefet etmekten bıktık diye dert yanıyoruz. O yüzden evet muhalefet haberleri yapılıyor ama neden bu kadar çapsız oldukları, neden bu kadar beceriksiz oldukları yönünde, rejimle işbirliği yaptıkları yönünde haberler olduğu için bunu da ıskalamamak lazım. Benzer bir sistem. Şimdi Özgür Özel dün yayında söylemiştik, işte Can Atalay kararından sonra yarın parti meclisi toplanacak falan demiştik. Bunu eleştirmiştik. Ya hemen toplansalar ne olacak? Ya Erdoğan'ı bilmiyor musunuz? Boş konuşma oluyor sizinki. Zaten kararmış içimizi bir de siz daha fazla karartmayın lütfen. Anlamıyorum. Karşıdan konuşmak çok kolay değil mi? Gelin de siz halledin. Tabii gazetecilerin görevi değil, siyasetçi değiliz. Gelip de halledecek olan bizleriz. Biz vakayı rapor ediyoruz. Bu psikolojiyi anlıyorum, bu tepkiyi anlıyorum. Hepimiz bu psikolojideyiz. Lanet olsun bu muhalefet yüzünden gerçekten. Ama bunun adresi gazeteciler ya da bu programlar değil. Her zaman söylüyorum, <laughs> sosyal medyayı doğru kullanın. Ama bu haberler olacak, ne yapalım? Yani nasıl haberler yapalım? A Haber gibi her şey harika. İşte et yemeğin mercimek onun yerine geçiyor. İşte Sümeyye su içti, Bilal ata bindi, bu tür haberler mi? Nasıl yapacağız? Neticede vakayı rapor ediyoruz. O yüzden Ülke neyse aynası oluyoruz. Ama evet, hele hele son seçimde kaybedilmesiyle beraber çok büyük bir umutsuzluk var. Muhalefetin çapsızlığı iyice umutsuzluğu arttırıyor. Ben bu psikolojiyi anlıyorum ama adres burası değil. Türkiye'de yargının tabutuna son çivi yaklaşık 10 yıl önce çaktılar. Hakim Mustafa Başar sırf Hidayet Karaca'ya beraat verdiği için hapse atıldı. Hala hapiste. Evet, bir hakim ilk defa verdiği karardan dolayı hakkında soruşturma açılmıştı ve daha sonra da tutuklandı. Enteresan, WhatsApp'ta da bir izleyicimiz Mustafa Başar'ın verdiği bir röportajı göndererek gündem yapılmasını söylemişti. Demek herkesin aklından Mustafa Başar hemen geliyor. Gerçekten dönüm noktasından bir tanesi 2015 yılında. Mustafa Başar hala hapiste, kanser, yatarını tamamladı. 8 yıldır hapiste ama buna rağmen işte isim ver diyerek gözlem kurulu kendisini tahliye etmiyor. Bu vesile bir kez daha gündeme getirelim. Eşi de hakim, Yargıtay Tetkik Hakimi, onu da hapse atmışlardı. O yatarını tamamladı, çıktı ama Mustafa Başar hala içeride. Büyük bir mağduriyet, büyük bir insan hakkı ihlali. Türkiye Mustafa Başar'ın AİHM başvurusunda dosyaya sahte deliller eklediği ortaya çıkmıştı. Evet, Mustafa Başar'a yönelik büyük bir öfkeleri var ama izleyicimiz çok haklı, bir dönüm noktasıydı. İlk defa bir hakim verdiği karardan ötürü hakkında soruşturma açılmıştı. Daha sonra hapse atıldı. Mustafa Başar yaptığı açıklamada hatırlarsanız hemen bu görüntü ekranı tekrar getirelim. Burada artık bir daha hiçbir hakimin vicdanıyla karar veremeyeceğini söylemişti. Nitekim öngörüsü doğru çıktı. Şiddete karşıyım amasını okumuyorum. Şiddete karşıysanız hep karşı olmamız lazım. Ama bayrağımız yerine hilafeti simgeleyen bayrak olmaz. Elbette olmaz. Tek bir bayrak olur ülkede. Ama insanlar belki hangi düşünceyle o bayrağı taşıyor? İşte kelime-i tevhid diyenler var. Bir kutsallık atfedebilir. Hilafet bayrağı falan değil bir kere. Onu kabul edelim. Hiçbir şekilde şiddet meşrulaştırılamaz. Bu soru birkaç tane arka arkaya, o yüzden beraber tartışalım bu soruları. Bırakın ütopyayı, ben düşünce özgürlüğü, insanlar istediği gibi düşünebilir demişim. Nasıl komünizm isteyen de rejim değişikliği istiyor ama onlara şey demiyorsun. Aynı şekilde insanlar hilafet isteyebilir. Şiddete başvurmadığı sürece bu düşüncesini dile getirir demiştim. İzleyicimiz bırak ütopyayı, kes lan tıraşı diyor. Yumruğu atanın eline sağlık. Herhalde izleyicimiz de bir sosyal deney yapıyor. Bunu yazan gazeteci epey kavurmuştu. Ben aslında bir sosyal deney yaptım demişti. Şimdi şey diyormuş, AKP'deki FETÖ'cüler buna operasyon çekti. Bugün de adliyede inşallah olumsuz bir şey olmaz. Ülke elden gidiyor, farkında değil misiniz? Şimdi şiddet şiddeti doğurur. Bakın yıllar önce Bekir Bozdağ, zannediyorum başbakan yardımcısıydı. Bu Adalet Bakanı'nda var ya Kız Bekir, lisedeki lakabı Kız Bekir olan Bekir Bozdağ'a birisi yumruk atmıştı hatırlarsınız. Bakandı. Hacı Bektaş Veli'yi anma gibi çok da böyle insancıl bir törende kendisine tokat atmışlardı. Ne oldu? Bir bakan tokan. Daha sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir şehit cenazesine yumrukladılar. AKP'ler gitti yumruk atan elini öptüler. O ayrı, bakın. Bu bunu doğuruyor. Buradan kazançlı bir kimse çıkmaz.
Yine devam edelim aynı konu. Levent Bey yolda giderken yumruk atmıyor. Bayağı tartışıyorlar. Ben öyle olduğunu zannetmiyorum. İfadelerde böyle bir tartışma yok işte. Sen niye taşıyorsun? Öbürü karışma diyor. Atıyor. Böyle bir tartışma değil. Öbürünün zaten bunu sormaya hakkı yok. Kimlere yumruk atıldı? Hiç kimse hapse atılmadı. Bu ayrı mesele. Bu işin başka bir tartışması. Konuştuğumuz konuyu da hemen izleyicimize hatırlatalım. Bilal Erdoğan'ı parlatmak için yapılan mitingde biliyorsunuz yeşil bayrak taşıdığı için üniversitede genç bu şahsa yumruk atmıştı. Ben o zaman da söyledim. Hala da söylüyorum. Bu yumruk yiyen şahıs o şiddete devam edebilirdi. Bambaşka eylemlere girişebilirdi. Çok büyük felaket çıkabilirdi. Başka gruplara linç bile edilebilirdi çocuk. Bence yumruk yiyen kişi olgun davrandı diye düşünüyorum. Söz konusu dinci olunca Recep harekete geçiyor. Evet, kendi tabanıyla alakalı bir mağduriyet olduğu için harekete geçiyor. Bu doğrudur. O çocuğun tutuklanmalı mı, yatarı var mı? Bunlar hukukçulara itiraz ediyorlar. Hapiste olmaması gerekir. Hele hele Ankaragücü Başkanı böyle herkesin önünde hakemi yumrukla linç ettiler. Hemen tahliye oldular. Bu çocuğun da dışarı çıkması lazım. Ama asla ve asla şiddeti olumlayamayız. Eline sağlık. Bence yanlış bir yaklaşım. Asla olmamalı. Karşı tarafın da elini al toplamıyor. Yani siz vurduğunuz zaman onlar da vuracak. Buraya mı gitsin? Herkes yumruk yumruğa mı girsin? Doğru bir yol değil. Fenerbahçeli, Galatasaraylı artı Beşiktaşlı taraftarlar birleşsin, Erdoğan'ı dize öyle bir getirirler ki Türkiye bayram yerine döner. Hayat bayram olsa şarkıyı böyle mırıldanasım geliyor. Pek öyle olmuyor. Bir kere stada gelen seyirciyle geniş taraftar kesimlerini birbirine karıştırmamak lazım. Stada gelen seyirci başka bir psikoloji olabilir ama genelinde seçimlerde ne kadar AKP'li varsa Fenerbahçe'nin içerisinde o kadar vardır. Galatasaray'da, Beşiktaş'ta. Çünkü bizdeki 3 büyük kulüpleri tutma sebebi rasyonel değil. İşte ya babadan ya amcada ya akraba ya arkadaş. Dünyada olduğu gibi işte mesela Barcelona Real Madrid rekabetinde işte bir taraf Katalan bir taraf kral yanlısı. İskoçya'da mezhepler var, Yunanistan'da şehirler var. Ama bizdeki hikaye öyle değil. Türkiye'nin her şehrinde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş var. O yüzden bizde büyük taraf takım tutmak kitlesel bir şey. O yüzden her görüşten insanlar büyük takımları destekliyorlar. Ben çok bunu olabileceğini zannetmiyorum ama otoriter rejimlerde tepkiler mutlaka tribünlere yansır, tribünlerde gelir. Fenerbahçe'de Erdoğan'a, Berat Albayrak'a çok ciddi tepkiler vardı. Galatasaray'da hatırlarsınız stat açılışında Erdoğan'a vardı. Beşiktaş hakeza hele çarşı grubu Gezi davasında. Ama şunu unutmayalım. Gezi davasından sonra çarşı grubu da o eskisi gibi aktif değil. O dava hala devam ediyor. Demokrasinin kılıcı gibi. Beşiktaş tribünlerinde çarşı da eskisi gibi güçlü değil ya da etkili değil. Bunu da görmek lazım. Sindiler. Bir de her tribün liderleriyle bir şekilde el attılar. Onlara bazı rantlar sundular. Anadolu'da hiç konuşmuyorum bile. Büyük kesim için söylüyorum. Hani tribünden gelen bir insan olarak söylüyorum. Ama toplumda renk değiştikçe nasıl hani bürokratlar tavır alır, bürokratlar gittiğini anlayınca başka isimli şeylere yanaşır. Tribündeki seyirciler, stada gelen seyirciler de protesto olur. Bu hafta Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarında belli bir şeyler olur ama kulüp yönetimleri aman slogan atılmasın hükümet korkularından çok büyük ihtimal önlem almaya çalışırlar. Ama evet, eninde sonunda bu iş tribünlerde de mutlaka kendisini gösterecek ama şu an için bunu biraz zor bir olasılık olarak görüyorum. Bence Gökhan Nuri Bozkurt çoktan ellerindeydi. Birilerini tehdit etmeye yönelik elimizde mesajı vermek için yakalandı diye öne sürdüler. Ben de aynen öyle düşünüyorum. Elleriyle koymuş gibi buldular. Zaten bir pazarlık sonucuydu. İşkence ettiler. İşte söylediklerimizi söyle, seni bırakalım dendi. Söyledi, bırakıldı. Bir de başka davalar da var. Suriye silah gibi. Herhalde o konuların çok da fazla gelmemesi adına da Gökhan Nuri Bozkurt'u birazcık gözden uzak tutmaya çalışıyorlardı. Ama şöyle bir durum var. Şimdi artık neler söyleyecekler ona bakmak lazım. Levent Göktaş'la alakalı işte Koç grubuna uzanabilir. Onlarla işte Koç grubunun damadı işte hep neler yapacak biraz merak ediyoruz. Kesinlikle bir mesaj vermek için alındı. Buna katılıyorum. Selahattin Demirtaş hakkında iki kelam etsen ölür müydün Levent? <laughs> Nedir bu Kürt düşmanlığınız? Sadece son programı izlemiş. Selahattin Demirtaş'ı duymamış. Bizimkisi bir haber bülteni değil. Bizimkisi bir sabah. Seçkiler yapıyoruz. Bazı noktaları analiz yapıyoruz. O yüzden hani bütün günün özetini verdiğimiz bir haber bülteni değil. Geçen hafta Selahattin Demirtaş'ı belki de 3 gün konuştuk. Hatta savunmasında çok önemli şeyler var. Doneler var. Vakti olan okusun denmiştik. HDP'nin Kürt siyasi hareketindeki dengelerden dolayı Demirtaş'ın ağzını almadığı dönemlerde tr724 Demirtaş'ın çok haberini yaptı. O yüzden HDP'den çok daha fazla gündeme getirmişizdir. TR724'te çok sık Demirtaş haberleri olur. O yüzden haklı bir eleştiri değil. Ama en nihayetinde Demirtaş da bir siyasetçi, böyle çok işte olduğu için, büyük bir mağduriyet yaşadığı için en kısa sürede serbest kalması, ailesine kavuşmasını dileriz. Ama böyle bir idealize etme, romantize etme, söylediği bütün sözleri de çok bir anlam atfetmeye gerek yok. O da doğruları var, yanlışları var. Ama ben Selahattin Demirtaş'ı açıkçası şahsen de severim. Kendisinden dolayı da bir hakkımızda dava da vardır. Onun Deutsche Welle'ye verdiği bir röportajdan dolayı hakkında terör soruşturması açılmıştı. Sayın Demirtaş da sağ olsun nezaket gösterip arayıp geçmiş olsun dilemişti. Karşılıklı bir sohbetimiz vardı. Seçim dönemiydi. Ben ona başarılar dedim. O hiçbir şey çıkmaz bunlardan dedi. O yıllardır hapiste, ben yıllardır sürgündeyim. Bakalım inşallah bir önce sevdiklerine kavuşur. Haberler tam kafemili. Kesinlikle öyle. Ama dediğimiz gibi aynı ortam bu, ülke bu, mal bu yani değerli izleyiciler. Bu kitapta izleyicimiz. Bu arada TikTok Hakan'a çok güldük. Siz mi taktınız bu ismi? Olabilir. Ben takmış olabilirim ama kullanan başka meslektaşlarımız da var. Kesinlikle hak ettiği uygulamanı bu. Hakan Fidan'dan bahsediyoruz.
Bu video Kurtlar Vadisi müziğiyle var ama Kurtlar Vadisi müziğiyle yayınladığımız zaman hemen Gökhan Kırdar sahibi, bestecisi hemen <laughs> selam yolluyor. YouTube telif var burada diyor. Videoda bazı engellemeler geliyor. O yüzden sesini bakayım kısmışım. Evet, kısabilmişim. Böyle bir sürü Hakan Fidan güzellemeleri var. Tamamen kendilerinin oluşturduğu. Hakan Fidan değerli izleyiciler tasfiye olmuş bir isimdir. Erdoğan'ın yönetiminde en önemli kurum MİT'tir. MİT üzerinden ülkeyi dizayn etti. MİT'in inanılmaz yetkileri var. Hani MİT'in ne kadar işte özel hayatı takip etmekten tutun bilgilere erişme adına inanılmaz yetkilere sahip. Ben söylemiyorum bunu. Kendi çalışanları söylüyor. Abdurrahman Şimşek'i takip edebilirsiniz. O anlatıyor bunları. O yüzden çok en önemli kurum MİT'tir. Ama MİT kendisi ve sonrası ile ilgili planlar düşündüğü için Hakan Fidan'ı aldı. Hırslı, bir şeylere, bir yere gelmek isteyen Hakan Fidan'ı aldı. Daha güvendiği aileden İbrahim Kalın'ı koydu. Dışişleri Bakanlığı atadı. Biraz protokol işleri falan var. O yüzden Hakan Fidan tasfiye olmuş bir insandır ama böyle bir kitlesi var. Sık sık böyle videolar TikTok'ta şurada burada böyle dünyaya nizamat veren Polat Alemdar misali. Tırışka yani tasfiye edilmiş bir isim. Bakalım nasıl tepkiler verecek tasfiye yerden sonrası nasıl pozisyon olacak hep beraber göreceğiz. Ama ipi çekilmiş bir adamdır Hakan Fidan. Değerli izleyicilerimiz bu haftalık da bu kadardı. Haftaya pazartesi aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.